Herkese merhaba. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması isimli videomdan sonra gerek yorumlarda gerekse mesajlarda birkaç konuyla ilgili çokça soru alınca bu soruları kapsayan diğer bir video hazırlamaya karar verdim. Ancak siz izleyenlerden ricam lütfen videolarımı baştan sona kadar izleyiniz. Evet, gelelim merak edilen sorularınızın birincisine. Mahkemece sanığa hükmün açıklanmasının geri bırakılması uygulamasını isteyip istemediğinin sorulması ceza verileceği anlamına gelir mi? Hayır, gelmez. Çünkü henüz yargılama devam etmektedir. Sanığın savunması alınmış olabilir. Ancak delillerin tam olarak toplanması, mağdur, suçtan zarar gören veya katılanın beyanlarının alınması gerekir. Dikkat edilecek olursa hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını, uygulamasını isteyip istemediği hususu sanığın sorgusu yapılırken, yani savunma alınırken sorulmaktadır. Mahkemece sanığa bu soru sanık hakkında ceza verilmesi ihtimaline dayalı olarak sorulmaktadır. Sanığın yargılama sonucunda atılı suçtan beraat etmesi pekala mümkündür. İkinci sorunuz, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı verilmesi silahlı ruhsatı almaya engel teşkil eder mi? Evet, engeldir. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararının hukuki niteliğini açıklarken henüz hüküm kurmayan, kuru, henüz hüküm kurulmayan denetim süresi boyunca askıda bir karar olduğunu ve suç işlenmediği beş yıl boyunca da askıda kaldığını anlatmıştım. Yani denetim süresi boyunca sanığın hukuki durumu yargılaması devam eden konumdadır. Dolayısıyla haklarındaki ceza yargılaması devam edilen kişilere silahlı e, silah ruhsatı verilmediğinden haklarında hükmün açıklanmasının geri bırakılma kararı verilip denetim süresi dolmamış kişiler silah ruhsatı alamayacaklardır. Üçüncü soru ki sıklıkla aldığım sorulardan biridir. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı adli sicile işler mi? Sabıka kaydında görünür mü? Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı adli sicil kaydında, yani sabıka kaydında görünmez. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararları kendisine özgü bir sisteme kaydedilir. Ancak hakim veya savcı tarafından bir soruşturma ya da kovuşturma ile ilgili olarak incelenebilir. Özel güvenlik görevlisi olmak isteyen kişilerin Cevaplarını merakla araştırdıkları dördüncü soru, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı özel güvenlik olmaya engel midir? Hayır, değildir. Kişi hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı var ise yargılaması devam edenler statüsündedir. Bu durumda denetim süresi içerisinde herhangi bir suç işlememesi halinde özel güvenlik olmak olmaya engel değildir. Ancak denetim süresi içerisinde suç işlemesi ve hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilen hükmün açıklanması halinde kişiler hakkında yeniden değerlendirme yapılabilecektir. Özel güvenlik olmaya engel bir hüküm verilmiş ise cezanın miktarı veya türü bakımından bu takdirde çalışma izinleri iptal edilecektir. Hükmün açıklanmasının geri bırakılma kararı silahlı özel güvenlik olmaya engel midir? Evet, engeldir. Haklarında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı bulunan kişiler silah ruhsatı alamadıkları gibi silahlı özel güvenlik olarak da görev yapamazlar. Bu husus İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde silahlı özel güvenlik görevlisi olacaklar için ise yönetmeliğin yirmi dördüncü maddesi gereğince silahlı çalışacak özel güvenlik görevlilerinde altı bin yüz otuz altı sayılı kanun ve doksan bire bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmelikte aranan şartlar arandığından ve doksan bir Taksim bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmeliğin on altıncı maddesinin dördüncü fıkrasında bu madde kapsamında sayılan fiillerden dolayı yargılaması devam eden şahısların ruhsat verilme ve yenileme işlemleri yargı kararı kesinleşinceye kadar durdurulur. Yargılama sonucunda karar silah ilgili birimlerce emanete alınır. Hükmünce yargılaması devam edenlere silah ruhsatı verilmediğinden doksan bir Taksim bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmeliğin on altıncı maddesinde geçen suçlardan yargılaması devam edenler silahlı özel güvenlik görevlisi olamayacak, talepleri olması ve başkaca bir engel durum olmaması halinde kendilerine silahsız çalışma izni verilecek. Yargılama sonuç, sonucunda durumları tekrar değerlendirilecektir. Ve en son sorunuz olarak hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararının memuriyete etkisi nedir? altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekize A beş ben maddesinde devlet memurluğuna alınacaklarda bir takım genel ve özel şartlar aranır. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçun Bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak hükmü yer almaktadır. Dikkat edilmesi gereken, memurluğa engel olan husus bu suçlardan yargılanmış olmak değil, bu suçlardan dolayı mahkumiyet hükmünün bulunmasıdır. Oysa daha önce de açıkladığım üzere hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı henüz açıklanmamış, hukuk dünyasında sonuç doğurmayan ve kesinleşmemiş bir hüküm bulunmaktadır. Yani hükmün açıklanmasının geriye bırakılmış karar, bırakılması kararı almış olmak, sanık hakkında bir mahkumiyet hükmü bulunmamak demektir. Bu nedenle hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı kişinin memur olmasına ya da sanığın zaten memur olması halinde memuriyetinde hiçbir olumsuz etki olmayacaktır. Umarım bu video ile aklınızdaki tüm sorular yanıtlarını bulmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğenirseniz çok memnun olurum. Hayat